Biliyorsunuz Trabzonspor ligde 4. sırada yer alıyor. Fenerbahçe 5. sırada yer alıyor. Her iki takım için de büyük önem taşıyan bir karşılaşma. Çünkü bu karşılaşmadan galip gelecek olan taraf ligdeki şampiyonluk şansını büyük ölçüde devam ettirebilecek. Yenilecek tarafta gerçi şampiyonluk için her şey bitmiş olmuyor ama gene de bir hayli uzaklaşmış olacaklar. Karşılaşmayı Kazım Ünlüsoy yönetiyor. Faruk Gümüşten ve Sefer Altuntaş yardımcılıklarını yapıyor. Şu anda Pesic şut ve kaleci Şenol. Hasan sıyrıldı rakibinden. Tehlike gelebilir. Fenerbahçe kalesine gol gelebilir. Kafa ve out. Atış içinde işaretini veriyor Selami. Şut Ljukovcan ve kaleci Ljukovcan. Trabzonspor'un şimdi Küçük Hasan'la gelişen atağı var. Kısa pas, tehlike büyük ve Kazım Ünlüsoy'a bakıyoruz. Korneri işaret ediyor. Şimdi atış kullanılıyor. Ljukovcan uzaklaştırıyor. Tehlike geçmiyor. Büyük karambol var. Şut ve top yandan dışarıda. Hasan tek başına ama Büyük Hasan'a veriyor topu. Büyük Hasan. Şenol sol tarafa kayıyor. Büyük Küçük Hasan. Tehlike büyüyor Fenerbahçe kalesinde orta. Şut pozisyonunda İskender vuruyor ve gol. İskender'in golüyle Trabzonspor 1-0 öne geçiyor. Dakika 20 sayın seyirciler. Trabzonsporlu futbolcuların büyük sevinci var. 25 bin taraftar, Trabzonsporlu taraftarların coşkun sevgi gösterileri var. Hamdi, Turgay, Hasan, Küçük Hasan, şut ve out. Küçük Hasan'dan önce topa vuran futbolcu Küçük Şenol oldu. Fenerbahçe'nin bu tür yavaş atakları sırasında Trabzonspor savunması orta alanıyla beraber yerini alıyor ve Fenerbahçeliler genellikle ceza alanının önüne kadar getirdikleri ataklarla daha ileri gidemiyorlar. Bu fırsatı bulamıyorlar. Fenerbahçeliler şimdi ilk defa bir köşe vuruşu kullanacaklar. Pesic, Erdoğan uzun boyuyla belki bir sonuç alabilir mi? Şenol yükseliyor. Şenol'un elinde kalıyor, vuruyor Erdoğan ve top ağlarda gol. Fenerbahçe beraberliği yakalıyor sayın seyirciler. Hakem Kazım Ünlüsoy orta noktaya giderken Şenol ve Trabzonsporlu futbolcuların itirazları var. Bir anda karambol oldu. Karşılaşmanın şu anda 37. dakikasındayız.
Bu karambolde köşe vuruşunun ardından gelen gol Fenerbahçe'nin beraberliğini getiriyor. Bir defa daha seyrediyoruz pozisyonu. Küçük Hasan. Küçük Hasan topu kontrol etti. Küçük Hasan ve ceza alanının içinde düşüyor. İsmail Abdülkerim kendisine müdahale etmişti. Hasan ortasını yapıyor. Ljukovcan. Hasan bugün çok başarılı. Hami bir defa daha ortalıyor. Abdülkerim. Hamdi şut pozisyonu arıyor. Üst üste Fenerbahçe kalesinde tehlikeli ataklar Hasan ve şu andaki düdükte karşılaşmanın ilk yarısının sona erdiğini işaret ediyor sayın seyirciler. Hasan bugün gerçekten başarılı bir futbol ortaya koyuyor. İşte ortasında yapıyor. Küçük Hasan, Hami, İskender, Bahattin, Şenol, Bahattin, Şenol. İnatçı bir baskı Trabzonspor'da. Hasan bir defa daha şans arıyorlar. Lukovcan'dan önce kafa vuruşu Küçük Hasan. Top üstten out. Hamdi, Turgay, Turgay, şut ve yandan top dışarı gidiyor. İskender, Hami, Büyük Hasan koşuyor, vuruyor kafayı, top direkten dönüyor. Selami, Abdülkerim, Önder uzaklaştırıyor, top dışarıda. Erdoğan, Kazım Ünlüsoy saatine bakıyor.